Orhan Bursalı, Cumhuriyet. Para her şey değil, mühim olan insanlık ve bilim aşkı. Böyle diyeceğim ama bu romantizmin bilim ve dünya gerçekleriyle örtüşmediğini biliyorum. Dünyanın önde gelen ülkelerinin ve şirketlerinin büyük parasal olanaklarla ve gerçekten yeni aşı ve ilaç geliştirme birikimleriyle kolları sıvadıkları koronaya karşı meydan okumaya Türkiye'nin iddialı bir şekilde girmesi şüphesiz ki takdir edilecek bir olaydır. Biz de varız. İyi ki biz de varız. Bu başarıyı istiyoruz. Eğer başarırsak diyeceğiz ki demek her şey paraya bağlı değil. Paradan çok bilime bağlı ve ellerindeki dar olanaklarla kendini işine adayan bilim insanlarımızın varlığı sayesinde şansın da yaver gitmesiyle dünya ile at başı bir iş başardık. Bilim insanımıza olan güven tavan yapacak ve onlardan daha büyük meydan okumalar için yeni taleplerde bulunacağız ve parayı da ülkece bastıracağız. Helal olsun, alın harcayın. Gerçekçi olmak gerekirse yeni aşı ve ilaç geliştirme büyük bir birikim işidir her şeyden önce. Bu birikimde bu konuda yıllardır çalışan üniversitelerin laboratuvarlarında kafa yoran bilim insanlarında ve şirketlerin araştırmacılarında var. Yeni bir ilaç geliştirmenin maliyeti en ucuzundan 500 milyon dolar. Yüzlerce molekülden biri ilaca dönüşebiliyor. Bu iş bir İHA geliştirmeye benzemiyor. İHA geliştirmeyi küçümsemek anlamına gelmiyor bu ama çok yönlü bir kıyaslama yine de yapılabilir. Bir yeni molekül, koronaya karşı bir ilaç ve aşı, katma değeri yüksek çok yönlü işlevselliğe sahiptir ve milyar dolarlar kazandırır. Ülkemizde özgün ilaç geliştirilmiş midir? Bildiğim kadarıyla hayır. Şirketlerimizin böyle bir kaynağı ve anlayışı yok. Koronaya karşı aşı ve ilaç geliştirmeye soyunmuş bilim insanlarımızın bilgi birikimi daha çok bunun yöntemi konusunda ve bu yolda yaptıkları antrenmanlarla sınırlı. Bu şüphesiz ki bir şeyler yapabilmenin temelini oluşturur. Güvenimiz burada. Dünkü yazımda Almanya'nın aşı geliştirmede en büyük adayının bir Türk şirketi olduğunu ve kurduğu şirketin topladığı paranın yüz milyonlarca avro olduğunu yazmıştım. 2 ay kadar önce Amerikan devlet fonları da bir başka ilaç şirketiyle korona aşısı geliştirmek için 1 milyar dolarlık anlaşmayı imzaladığını yazmış mıydım? Kim gelir bu paraya? Dünkü yazımda gerekirse aşı için dışarıdan gerekli insanda transfer edilir diye yazmıştım. Saygın bir bilim insanımız Profesör Alpesen Amerika'dan bu konuda mektup gönderdi. Özetliyorum. Sevgili Orhan Bey, Türkiye'deki bilimin sorunlarını yazmaya kalkarsanız bence uzun bir tefrika olabilir. Mehmet Öztürk Bey'i ben de çok yakından tanıyorum. Çok güzel bir merkez kurarak önemli bir başarı kazandı.
IBG tüm olumsuzluklara rağmen ayakta kalmayı başardı. Böyle bir proje için 1 milyon lira, 142 bin dolarla uluslararası düzeyde bir tek araştırmacıyı ülkeye çekemezsiniz veya böyle birisi varsa da ülkede tutamazsınız. Bugün bir doktora sonrası araştırmacının bize maliyeti senelik 250 bin dolar. Kişinin eline geçen net miktar ayda 7 bin doları bulur. Daha tecrübeli araştırmacıların maliyetleri de iki misli kadar olabilir. Aşı için uygun ortam gerek. Aşı ve ilaç geliştirmek 10 yıllar süren kapsamlı bir altyapı, uluslararası işbirliği ve araştırmalar için uygun bir ortam gerektirir. Yüzlerce, binlerce yetişmiş kişinin yarıştığı bir ortama girecekseniz ve onların olanaklarının büyük bir kısmı ve bazı alanlarda da daha iyisi elinizde olmalı. Örneğin European Moleküler Biyoloji Laboratuvarı üyeliği gerekir. 1974'te kurulan ve halen 27 üye ülkesi olan bu merkezin 2000 civarında personeli ve senede 250 milyon avroyu geçen bir bütçesi var. 45 senede geliştirilen ortaklıklar, işbirlikleri, birlikte çalışma yetenekleri üst düzeyde olan bu ülkelerle nasıl yarışılır? Alpesen, biz amatör ligdeyiz, onlar Süper Lig'de demesine rağmen yine de Türkiye'ye dönmüş çok başarılı araştırmacılarımız da var ve burada çalışanlar da. Yani her şey para değil ve bir başarı yakalamak için adanmışlık da var. Ama yine de sorayım. TÜBİTAK 7 ilaç ve aşı araştırma grubuna ne kadar para verdi? 10, 15-20 milyon lira. Orhan Bursalı, Cumhuriyet.